Gökyüzünün bir anda kararabileceğini, rüzgarın bir anda yön değiştirebileceğini bilirsiniz. Ama bazı fırtınalar vardır ki yalnızca doğanın öfkesi değildir. Sanki görünmeyen bir el, havayı, sesi, hatta zamanı bile bükmeye başlar. İşte kayıp kasırga denen o esrarengiz olay da tam olarak böyle bir şeydir. Kimileri bunun sıradan bir meteorolojik oluşum olduğunu söyler. Kimileri ise bunun tarihin arka odalarına saklanmış kadim bir doğa gerçeğinin işareti olduğuna inanır. Ama bir gerçek var. Bu kasırga hiçbir zaman diğerleri gibi davranmaz. Her şey sıradan gibi görünen bir rüzgarla başlar. İlk bakışta zararsızdır. Ağaçların yapraklarını hafifçe titreten, uzak tepelerden gelen serin bir nefes gibi. Ama kısa süre sonra rüzgarın sesi değişir. Tizleşir, uzar, adeta kelimelere benzeyen bir uğultuya dönüşür. İnsan kulağı onu tam seçemese de içgüdüler hemen anlar. Bir şey geliyor ve gelen şey normal değil. Kayıp kasırganın en dikkat çekici özelliği uyarı vermemesi değildir. Aksine çok fazla uyarı verir. Ama kimse onları ciddiye almaz. Gökyüzü griye dönmez, bulutlar spiral çizmez, hayvanlar kaçmaz. Hatta ortalık çoğu zaman olağanüstü bir sessizliğe bürünür. Fakat o sessizlik huzurun değil, yaklaşan karmaşanın habercisidir. O kasırgayı yaşayan tanıkların çoğu benzer ifadeler kullanır. Bir boşluk hissi vardı. Etrafındaki her şey bir saniyeliğine donmuş gibiydi. Hava ağırlaştı. Sanki görünmez bir yük omuzlarıma çöktü. İşte o anda gökyüzünde ufak, neredeyse fark edilmeyecek bir titreşim belirir. İlk bakışta sıradan bir sıcak hava dalgası gibi görünür ama birkaç saniye içinde genişlemeye başlar. Havada bükülen görüntü sanki görünmez bir huni etrafa yayılıyormuş gibi hareket eder. Sonra rüzgar bir anda yok olur. Ne bir yaprak kıpırdar, ne bir dal sallanır. Sanki bütün dünya nefesini tutmuştur. Ve ardından o derin sessizliği yaran çığlık benzeri bir rüzgar duyulur. Bu kayıp kasırganın imzasıdır. Normal bir kasırganın uğultusu değildir. Daha derindir, daha düzensizdir. Sanki rüzgar yüzlerce farklı yönden aynı anda esiyormuş gibi. Hatta bazı tanıklar o sesin içinde ritim bile duyduklarını söyler. Kasırga nihayet ortaya çıktığında görünüşü de diğerlerinden farklıdır. Rengi daha koyudur. Dönerken içindeki karanlık alanlar bazen şekil değiştirirmiş gibi görünür. Meteorologlar bunun ışığın kırılması, basınç farkı veya toz partikülleriyle açıklanabileceğini söylerken bazıları bunun çok daha derin bir şey olduğuna inanır. Çünkü kayıp kasırga yalnızca fiziksel bir yıkım getirmez. Aynı zamanda zaman algısını bozar. Evet, yanlış duymadınız. Tanıkların çoğu kasırga sırasında saniyelerin uzadığını, dakikaların birbirine karıştığını söyler. Saatine bakanlar ibrelerin geri sardığını gördüğünü iddia eder. Bazıları ise kasırga geçtikten sonra hala kulağında çınlayan o tuhaf uğultuyu günlerce duymaya devam eder.
Bilim insanlarının çoğu bu iddiaları psikolojik baskıya verilen tepkiler olarak yorumlasa da. Sayılarla konuşmak gerekirse bu kasırgayı yaşayanların %70'i aynı garip belirtileri tarif eder. Bu kadar insan aynı hayali aynı anda göremez. Kasırganın en tuhaf yönlerinden biri kayboluş şeklidir. Normal bir kasırga gibi gücünü azaltarak sönmez. Bir anda ortaya çıktığı gibi bir anda yok olur. Sanki bir düğme kapanmış gibi. Rüzgar bir anda kesilir. Gökyüzü açılır. Sessizlik bıçak gibi iner ve geriye yalnızca o uğursuz iz kalır. Toprakta dönen çizgiler, ağaçların üzerinde yönsüz kırıklar, havanın hala tuhaf bir ağır kokusu. Kayıp kasırganın en çok korkulan tarafı ise şu. Nereye ve ne zaman geleceği asla tahmin edilemez. Meteorolojik modeller çalışmaz, radarlar onu algılamaz. Sanki gözle görünmeyen başka bir güç kasırgayı istediği yere yönlendirir. Bu yüzden ona kayıp denir. Çünkü geldiği yer bilinmez, gittiği yer bilinmez. Ama bıraktığı etki asla unutulmaz. Bazı araştırmacılar bu kasırgayı doğanın gizli anomalilerinden biri olarak tanımlar.